Bir merhabanı alalım Türkan Hanım.
Merhabalar.
Arkadaşlar merhabalar. Bugün Türkan'ın kapısında doğaya karşı yemek, kahvaltı. Harika bir masa. Bezelye. Bu bezelyeyi haşlayıp süzüyor. Sonra tereyağı eritiyor. Sarımsak. Değil mi Türkan?
Efendim?
Bu, yeni mi bu bezelye?
Yeni yeni çıktı. Hı hı, yeni yeni.
Ya. Şeyi nasıl yapıldığını, ha benim dediğim gibi.
Geliyorum dedim, namaz kılayım. Dedim o peki akşam neredesin?
Ama soğudular. Bezleme dedim ona da.
Ondan sonra dedim o. Gel, geldim o zaman.
Türkan haşlayıp tereyağı, limon.
O zaman dedi.
Sarımsak.
Sarımsak, evet. Çok güzel oluyor. Kuzenimiz de burada.
Geldim. Gelirim dedi. Oradakiler normalde abi nerede öldü kaldım?
Çay demlendi.
Ama yani bezlemeleri vuruyorum dedim.
Açık havada.
Ne yapıyormuş?
Aa, bazlamayı da çekeyim.
Ne, ne, neredesin dedim. O dedi ba evdeyim. Ne, namaz kılıyorum. Ne namaz neredesin dedim. O akşam oldu.
Var mı tavada?
O etti bana böyle. Tamam tamam geliyorum orada kıl.
Aa, buradakileri bana söyle.
Aa, çekme.
Kaç tane? <laughs>
Ama yaptım. Kalkıp oturamam da.
Bazlamalarımız pişiyor. Dört tane.
Ş- Şazeciğim kalkıp oturamam. Dedim yapayım onları.
O henüz pişmedi.
Ocağım bozuk. Baksana bir, onun için sıkıntı var onda.
Hmm.
Öbürleri pişirdim sardım soğumasın diye.
Şunun şu pişti mi?
E, çevirdim de aha pişiyor. Altını çevirdim. Şimdi azıcık da altı pişecek.
Hmm. Dört tane pişirdin herhalde. Dört daha piş pişiyor.
Koydum kağıdın içine oraya pişirdim birkaç tane. O gibi yeriz işte.
Hmm.
Soğuğu ama aman derine de.
Evet.
Onu sardım ki soğumasın diye.
Bizde bezleme.
Bazlama.
Bazlama aslında. Evet, biz de bezleme diyoruz. Biz neyse onu diyelim. Bezlemelerimiz.
Bezlemelerimiz. Evet.
Evet. Önceden saçta pişerdi. Taş saçında. Sonra demir.
Tas, sonra demir sacında, demir sacında eskiden de yapıyordular şey kara ateşte sobanın üstünde.
Şimdi bunun ortasına tereyağı koyulacak.
Evet. Şu yanmasın yalnız Şaziye altı biraz.
Bandıra bandıra yenilecek.
Ha bak o pişti.
Ha, o pişti.
Azıcık kısayım altını.
Alabilirsin. Var mı hamur daha?
Var.
Çok mu yoğurdun?
Aha işte bitti. Bir bezlemelik daha olur olmaz ondan.
Hmm. Bunun hamuru sulu yoğrulacakmış.
Biraz biraz sulu yoğurdum da biraz azıcık daha dibi olsa daha iyiydi.
Öyle derler.
Biraz sulu yoğurdum işte biraz da pişiyor işte.
Hayır, sulusu güzel oluyor.
Ha onu alayım sarayım onu yine soğuyacaklar hep.
Hı hı. Al.
Ne diyeyim Fatma Hoca'ya he. Ben ona bezleme vuruyorum hemen gel dedim hemen.
Gelir o ya.
Gelme gelir de bezlemeler soğuyor tadı gider. O da sıcakken yenen bir şeydir. Ha öbürünü de bari vurayım oraya öbür bulaştım. Çıksın aradan.
Bundaki ne? Hayır, tuzak.
O buzacığımın yemeği. Ya sen ben buzağımın yemeğine ne işin var?
Hayır dedim, sarma filan mı sardın?
Yok yok. Ben yemeği yok. Koyalım şimdi.
Ya sen de dayak araysın.
Efendim?
Sen de dayak araysın. Sakın beni çekme.
Niye? Niye hep dayak arıyorum?
Çekme çekme. Vallahi
Ha, yağlıyorsun.
Azıcık yağlıyor. Daha güzel kızar.
Getireyim mi sana tabii? Ha.
Ha, kedi atamam buraya. Anca onu bir tane olur onun aşağısı.
Yok mu daha?
Yok. Yayıldı oraya sulu diye.
Hmm.
O, o da bitsin.
Onu yaymıyor musun eline?
Yayacağım da ıslatayım elimi azıcık.
Hmm, o da pişsin.
Al koy onu oraya sen. Ben şimdi bunu buna dökeyim.
Aa, el...
Yok yapışmaz onu. Bunu da sırlar yiyecek. Orayı da düşünüyoruz yani. Ziyan etmiyoruz hamurlarımızı.
Hadi bakayım, yemekte görüşmek üzere. Evet Türkan'cığım, nasıl yiyorsun bazlamamızı arkadaşlar görsün.
Ay bak şöyle yiyorum hayatım. Aman mis gibi yemedi yanındayım. Ah, ah.
Oh, afiyet olsun.
Evet.
Fatmacığımın bazlaması.
Beni izleyen herkese de selamlarım olsun.
Seni çekeyim mi Fatmacığım? İzin veriyorsun, çekiyorum seni.
Ellerine sağlık bacım. Evet.
<laughs> Havayı çekmeyeyim.
çek. Çek.
İstemedin demin, ne bileyim havacığım.
Vallahi. <laughs> Ben bir oğlu isterim, bir oğlu istemem.
Vallahi biz bizim geleneklerimizin en güzel parçaları.
Bazlamalar yeniyor arkadaşlarla.
Evet.
Ellerine sağlık bacıcığım.
Değil mi?
Afiyet olsun.
Analarımız da böyle yapar yerdik. Biz böyle büyüdük.
Evet.
Böyle
Mis
Bak ne güzel işte, öyle
beslendik.
doğadan.
şeyleri anlat işte, bak ne
Doğadan.
Evet.
kadar güzel, evet.
Çok güzel. Sağlıklı.
Şeyde.
Evet, her şeyimiz doğal.
Evet.
Evet, bu da yeni bu senenin ürünü.
Hmm, evet.
Benim var.
Hmm, çok mu? Alırım.
Çıktım ben de.
Arkadaşlar deminki videom kesildi.
Azıcık sarımsaklı limonlu yapıyorum onu ben.
Yeniden çekmek
Hmm.
Yapıyor musun öyle?
zorundayım.
Çok güzel oluyor. Çok severim onu ben.
Hmm.
Rahmetli babacığım da bunu çok severdi.
Değil mi?
Hı-hı.
Oh, manzara da harika. Çiçekler.
Şaziye çekiyorsun. Git içeride iki tanecik daha var bezlemem sağ. Hem yanmasınlar hem de kontrol et.
Evet, hem de onları çekeyim pişerken.
Şöyle orasıdır bak.
Doğru, haklısın.
İçine de doğru. Bir yiyelim.
Az önce çektiğim video videomu kapattık yanlışlıkla. Bazlama. Bu pişmedi. Beyaz. Henüz pişmedi. Bu pişti gibi gibi gibi.
Evet.
Ama ben kahvaltı yiyecek lazım. Şimdi ben.
Henüz pişmediler.
Tamam, unutmayalım onlar da yanmasın.
Tamam.
Selma.
Ben şimdi
O kadar bezelye.
Türkan çayırlarını biçti, kurutuyor. Hayvancıklar kışın yiyecek. Onlar kahvaltı yapıyorlar masada.
Gelme hakikaten senin atar gibi oradan durdu. Ben gittim baktım onu gelen.
Yeşillikler. Bu çayır karıştırılıyor. Yağmur yağarsa toplanacak, örtülecek. Çok işi var, çok. Türkan'ın. Tutlar olacak. Onlar pekmez yapılacak. Bundan sonra iş. İşler bitmez. Asma yaprakları büyüyor, üzümcükler de büyüyor. Siz çok güzelsiniz. Renklere bakın. Naneler büyümüş. Mis gibi kokarlar. Oh. Tavuklar.
Yumurtladı mı? Bir tane yumurtluyor. O iki tane varmış kutuda. İkisi de yumurtluyor. Bak bak kardeş. Senin ayağın düzeldi mi bakayım? Bak bak bak. Maydanozları büyüyor. Türkan'ın. Dut. Kendisi küçük ama çok dutu var, meyvesi var. Fındıklıklar yemyeşil. Arkadaşlar sizlere zaman zaman köyümüzün güzelliklerini böyle çekip atıyorum. Memleket hasreti çekenlere gelsin. Fındık toplama zamanı gelecek Ağustos'ta. Herkes yorgun. <laughs> Fındık toplamaktan kaçıyor herkes. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Başka bir videoda buluşmak üzere İnşallah. Yaylalarda, yaylalarda çekeceğim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın inşallah. Hepinize sevgiler, saygılar.